Değerli kardeşlerim, geçen haftaki dersimizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleri arasında önemli bir bölümün sevgili Peygamberimizin ahlakı ile yaratılış güzellikleri ve ahlaki özellikleriyle ilgili olduğunu ifade etmiştik. Şemail adı verilen bu ilim dalında Peygamberimizin ahlaki özellikleri, vasıfları anlatılmakta. Ayrıca onun yaratılış güzellikleri üzerinde durulmaktadır. İlk Şemail kitabı İmam Tirmizi'nin Eşşemail el-Muhammediye adlı eseri. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i anlatanlar, onun siretini, şemailini, onun hasaisini, onun güzelliklerini anlatanlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sevindiği ve üzüldüğü konuları bizlere nakletmektedirler. Sevinç ve üzüntü şahsiyetin özelliğidir. Nelere üzülüyoruz, nelere seviniyoruz? Sevindiğimiz ve üzüldüğümüz konular kaliteyi gösterir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüntüsü de sevinci de ona layıktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i üzen konular ümmetini de üzmelidir. Yasin suresinin son sayfasında فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Ey Resulüm, onların, müşriklerin sözleri seni üzmesin. Biz onların açıktan söylediklerini de içlerinde gizledikleri niyetlerini de gayet iyi biliyoruz. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i üzen konular anlatılıyor. Ya eyyuher Resul la yahzunkellezine yusari'une fil kufur. Maide kırk birinci ayette ey Resulüm, küfre koşanlar seni üzmesinler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gayretine, o çabasına, o heyecanına rağmen istediği neticeyi alamayınca elbette üzülecekti. Peygamberimizi üzen konuları anlatırken inançsızlık, itaatsizlik, bilgisizlik ve ölçüsüzlüğün Peygamberimizi üzdüğünü anlatıyorduk. Evet, bugün ilk konumuz ön yargılı olmak, niyet okumak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz üzüyordu.